Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, malum yarın Ramazan-ı Şerif'in on beşinci günü ve bu gece on beşinci gecesi biliyorsunuz. Instagram'dan çok fazla soru geldi bu konuyla ilgili. Aslında daha öncesinde video hazırlamıştım ben bu konuyla ilgili. Yani e, bu Ramazan-ı Şerif'in o bahsedilen, kastedilen Ramazan-ı Şerif olmadığını ben söylemiştim videolarımızda. Ama yine ısrarla soru gelince tekrardan bir yayın yapmak istedim. Öncelikle konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bu konuyla ilgili yorumlar yazmayı unutmayın inşallah. İddia edilen hadiste detaylar şu şekilde yer almakta. Nuaym bin Hammad'a dayandırılan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının on beşinde Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, yani gökten bir ses olur. Bu olay Ramazan-ı Şerif'in ilk gününün Cuma'ya denk geldiği ayda olur. Uyuyanı uyandıran bir hidde, çöküş yıkılış olur. Cuma gününün gecesinde esir kadınlar odalarından çıkar ve hür olurlar. O sene depremler ve nezlenin çok olduğu bir senedir. Ramazan ayı o senenin Cuma gecesine denk geldiğinde sizler Ramazan'ın on beşinde Cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin, pencerelerinizi kapatın, bedeninizi koruyun, kulaklarınızı kapayın. Sayha yani gökten gelen sesi duyduğunuzda ise Allah'a secde edin ve şöyle söyleyin: Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbünel Kuddüs. Evet, hadis-i şerif tam da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hadis-i şerife baktığımızda Ramazan ayının on beşinde bir cuma günü, yarın Perşembe günü ve Ramazan-ı Şerif'in on beşinci günü arkadaşlar. Öncelikle buradan bir kere bu Ramazan olmadığını anlamalıyız. İkinci olarak da arkadaşlar, Ramazan ayı o sene, yani bu olayın gerçekleşeceği sene Cuma gününe denk gelecek. E, bu Ramazan Cuma ile başlamadı. Yine onu da söyleyelim. Cuma günüyle başlamadı. on beşinci günü de Cuma gününe denk gelmiyor. Bakın hadiste ne deniyor? Ramazan'ın on beşinde Cuma günü sabah namazını kıldığınızda, yani Cuma günü olacak ve sabah namazını kıldığımızda evlerimize girmemiz söyleniyor hadiste. Ee, yarın on beşinci günü ama Cuma günü değil. O yüzden arkadaşlar bu hadis Allahu alem kastedilen e, bu Ramazan değildir. Her ne zaman oldu onu da söyleyeyim. iki bin yirmi yılında pandeminin başladığı yılda Cuma günü Ramazan-ı Şerif'in on beşiydi. Yani o zamana denk gelmişti. Hatta ben o Ramazan ayında e, beklemiştim gökten bir sayhanın olabileceğini. E, tedbir de almıştım. Şimdi burada kastedilen ses tam olarak nedir onu da bilmiyoruz. İşin iç yüzü nedir onu bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer pandemi ise, yani bütün herkesin evlerine kapandığı, hiç kimsenin dışarıya dahi çıkamadığı, kimse hiçbir arkadaşına, eşine, dostuna bile yaklaşamadığı bir süreçten geçtik, hatırlayın. Ee, insanlar kendi ailesinden bile kaçtı. Yani öyle dehşet verici günler yaşadık arkadaşlar. Ve bütün dünya bunu yaşadı. Yaşamayan ülke kalmadı, bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve o gökten gelen ses, yani uydu yoluyla bizlere ulaştırılan ses neydi? Pandeminin bütün dünyada hakim olması, bütün dünyayı etkisi altına alması ve bunun bütün dünya medyası tarafından dile getirilmesi, herkesin bu olayı duyması, bu olayı öğrenmeyenin, duymayanın kalmaması. Belki de Allahu alem burada gökten gelecek o ses, uydu yoluyla bize gelecek olan o ses belki de buydu. Tabii en doğrusunu Allah bilir tabii ki. Bu sadece bir yorum arkadaşlar. Efendimizin burada kastetmiş olduğu Cuma günü gerçekleşecek bu olay. Bu Ramazan-ı Şerif Cuma günüyle başlamadı ve Cuma günü de değil. Ramazan-ı Şerif'in on beşinci günü Cuma'ya denk gelmiyor. O yüzden korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Birçok kardeşimiz Instagram'dan panik içerisinde sorular sormuş. Gerçekten bunlara hiç gerek yok. Yani en doğrusunu Allah bilir. Her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Ama Peygamber Efendimizin hadisi şerifine baktığımız zaman bu kastedilen Ramazan ayının bu seneki Ramazan olmadığını görüyoruz. Bu seneki Ramazan ayı olmadığı anlaşılıyor arkadaşlar. Öncelikle bu konuda herkes rahat olsun. Aksi halde, yani olsa bile olduğunu varsayalım. Yapmamız gereken nedir? O gökten gelen ses, o güçlü ses olduğunda evlerimize gireceğiz, pencerelerimizi kapatacağız, bedenimizi koruyacağız, kulaklarımızı kapatacağız ve o sesi duyduğumuzda Allah'a secde edin. Yani secde halinde olacağız ve Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbünel Kuddüs diyerek o anı bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu hadis bu Ramazan'a uymuyor arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Bu hadis bu Ramazan ayına uymuyor. Sebebi de Cuma günü olmadığı için, Cuma günüyle başlamadığı için bu Ramazan ayı ve on beşinci günü de Cuma gününe denk gelmediği için, o yüzden E, korkulacak bir şeyin olmadığını da buradan söyleyelim. Instagram'dan birçok kardeşimiz sormuş. Onlara topluca cevap vermek istedim inşallah. Biz her zaman Rabbimize sığınalım, ona yönelelim ve Allah'ın izniyle Rabbimiz bizi her türlü belalardan, fitnelerden korur, her türlü sıkıntılardan korur, kurtarır. Her zaman ona sığınmak lazım arkadaşlar. Yani ona sığınmaya mecburuz. Büyük zatlar her sözünde, her konuşmasında, her sohbetinde hep şunu söylemişlerdir. Ne olursa olsun Allahü Teala'ya kaçın, Allah'a sığının. Yani kaçından maksat ona sığının, kendinizi onun güvenilir limanlarına bırakın, kendinizi onun yoluna adayın şeklinde olmuştur bütün söylemleri. Biz de öyle yapacağız arkadaşlar. Rabbim cümlemizi her türlü beladan, her türlü fitneden, her türlü sıkıntıdan korusun inşallah. Bir de şöyle güzel bir dua yapalım inşallah. Sizler de amin deyin. Videonun yorum kısmına da aminlerinizi bekliyorum. Amin yazarsanız duamızın makbuliyeti için bu çok önemli. Mutlaka yazın amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, İçinden geçmiş olduğumuz şu zor günlerimizi bizlere kolay eyle. Dünyanın birçok farklı bölgelerinde farklı farklı afetler, felaketler yaşanmakta. Sen bizleri bütün felaketlerden, afetlerden ve gök olaylarından cümlemizi koru Allah'ım. Ya Rabbi, bu gecenin hürmetine, Ramazan-ı Şerif'in on beşinci gecesi hürmetine bütün günahlarımızı affet ve bu mübarek gece hürmetine bizleri her türlü kötülüklerden, her türlü beladan, her türlü şerden, şeytanın şerrinden, deccalın şerrinden, kötü insanların şerrinden, şerli insanların, şerlileşmiş insanların şerrinden cümlemizi koru Allah'ım. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet eyle, hayatta olanlarımıza da sağlık ve sıhhat ver. Hepimizi hastalıklardan koru, hastalıklardan kurtar. Yeni yeni bir takım farklı senaryoların dönmüş olduğu şu dünyada, özellikle İslam beldelerinde dönen oyunları başlarına geçir. Bütün tuzakları sen ortadan kaldır. Bütün tuzakları onların başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi, cümle İslam'ı her türlü fitneden, her türlü oyundan sen koru Allah'ım. Müslümanlara karşı yapılan tuzakları sen boşa çıkart ve o tuzakları tuzak yapanların başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizi bütün fitnelerden, bütün tuzaklardan koru. Bütün kötü niyetle yaklaşan insanların o yaklaşımlarından cümlemizi koru Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.